Bekle, sizi de vuracağım, bekle. Sadece şu an istediğim seviyede değilim. Bak hala sıkıyor bak. Allah Allah, canım çok kötü gidiyor, yapma. Lan cana bak. En büyük saygısızlık yalan. Giden gider, bizimdir kalan. Onu seviyorsan aç biraz alan. Prim için başka kapıda dolan. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolunda her zaman gibi ikili rekor kırmak, hızlı kırktan katili vacip eylemek için kardeşim. Aşağıda böyle yanıma loot yaparken gelen hızlı kırktan katili vacip için. Dugo çok güzel öldün. Toleransa da tolerans göstermedim hocam. Hızlı başladı, M dört olmaz. Bir yakın yok mu bir şey, hapis makineli falan. Ama etrafta o kadar kill var ki. Bak arkamı döndüğüm anda kill çalmaya çalışıyorlar. Ayıbı. Bu ayıbı sana ben yaptım sanma, sen yaptın. Şunu da hızlıca çektim Bero'cum, kusura bakma. Ama burada sürüklenen bir kardeş var, bunu ilk ben vurmuştum. Dudo dördüncü kilim olduğunu ilk düşürmeme rağmen. Sen ne güzel yedin onu orada. Ne güzel öldürmeye çalışıyorsun onu orada be. Peki kaçabildin mi bunu öldürdükten sonra? Bekle bekle, şuradan bir loot yapalım. Gerçekten inanılmaz seri başlayan oyunların hastasıyız. Ama sen nereye sürükleniyorsun? Böyle kaçamazsın, hayır. Gerçekten çok çaresiz ve üzücü benim için. Hemen şöyle dışarıya da bir göz gezdirelim. İyi başladık, devamı gelsin. Nerede olabilirler? Şu taraftan sesler geliyordu ama şu anda da bu taraftan geliyor. Baba gösterecek misiniz? Vallahi orada bir delikanlıyı gördüm. Kayaların arkasına gizlenince olacak sanıyor. Apo! Apo kendine dikkat et. Bak ama o tarafa sürüklenirsen bu tarafa geçerim. Artık senin için kaçış yok be Apom be. Neyse, güzel bir bölümü hak etmişti. Onu onu sundum. Tabii ki her zaman gibi hareket edeceğiz. Durup adam beklemek bile yakışmaz. Tam da oradan silah sesi gelirken bak. Bak nasıl yiyor alttakini Savage. yirmi bir Savage mı? Çok severim. Çok güzel şarkıları vardır ama bu Savage kardeşimiz birini yedi. Hep böyle biri birini öldürürken denk gelebiliyorum. Şunu şöyle patlatalım. Yani evde birisi var gibi. Üzerimden paraşütle birisi geçiyor. Şöyle bir molotof atsam. Sen acaba etkilenir misin? Şu tarafta olabilir misin? Allah seni kahretmesin Baki, bir de ismini pro koymuş. Baki ne yaptın Baki? Rezil ettin kendini. Bak öldü bir de bak, Allah'ın belası. Silahlarımı şöyle bir düzenledim abi. Daha düzgün devam etmeyi severim. Üstümdeki atlayan eleman büyük ihtimalle bu tarafa doğru geçti. Üst tarafta birini gördüm ama şimdi ona odaklanırsak başka yerden vuruluruz derken bak şuna bak, gerçek bir gerilla. Oğlum öyle bir iniş mi var? Öyle bir kendine intihar şekli mi var? Nasıl güveniyor kendine? Nasıl atlıyor üstüme, gördünüz mü? Yalnız sağımdan sesler geliyor ama bu tarafı da bırakmak istemiyorum. Hala paraşütle inenler var. Uçak galiba buradan geçiyor. Merhabalar abi. Poyraz'ı hemen çektim. Okan Buruk'u vurdum. Okan Buruk'u vurdum. Bu sene şampiyonuz inşallah Allah'ım. İmkansız ya. Fenerbahçe olmak ne kadar zor ya. Onun yerine ben başkanlığa adaylığımı koysam belki şansımız daha yüksek olabilir. Ali Koç'tan bahsediyorum tabii ki.
Beyefendi sizi çekiyorum. Kusura bakmayın. Sizi öldürmek benim için bir görevdir. Bir Fenerbahçeli olarak. Şu tarafa doğru da geçelim hızlıca. Bu tarafta son birileri varsa onları da ayıklayalım dedim ama sanki temiz gibi. Sen burada birisi mi var? Hocam bir ses almıyorum. Neredesiniz? Buradaysanız çıkın. Lan kimse yokmuş. Tribe girdim ha. Hocam ortası açılmak üzere. Biz de hızlıca bu tarafa doğru geldik. Sanki oyuncular biraz çakal gibi geldi bana. Herkes pusuyor bekliyor. Ulan üzerime kaya düştü. Bekle bekle, içeriye bir girelim. Şu loot'u yapalım. Burada birisi var gibi, gel baba. Çok güzel geldin. Ne yapacaksın? Bak pompalısı var. Beni pompalayacak bak. Casper Bey. Giderek güzel vurdun, canımı da sıktın. Şimdi şu yukarılarda kesin birisi vardır. O yüzden hızlıca sandığı açıp lootlamaya geçelim. Hocam bana bir P doksan lazım ya. İki tane A R ile çok zor oluyor bu iş. Orada bir delikanlı girçiklerle beni darlıyor ama şu loot'u yapabilirim. Ulan Groza da varmış. Bayağıdır oynamıyorum. Oynayasım var aslında ama P doksan çok daha mantıklı olur gibi. Şöyle P doksanı hızlıca çekeceğim. Bekle mermileri atayım da ondan sonra alacağız loot'u. Allah Allah hemen de sıkar ya. Sabahtan beri niye gösterince sıkmıyorsun da şimdi sıkıyorsun ha? Yine tabii ki benim onların üzerine gitmem lazım. Onlar benim üzerime gelmekle ilgili hiçbir şey düşünmüyordur büyük ihtimalle. Şöyle bir bomba çektim abi. Bu bombayla biriniz ölse bile benim için çok büyük bir gurur, biliyor musun? Ölür müsünüz? Yok. Bombayı yemiyorlar. Büyük ihtimalle öbür taraftaki penceredeler. Hocam şöyle pencereye doğru çıkışımı gerçekleştirdim. Şu an oynayabiliriz. Merhabalar abi. Çok güzel bekliyorsun. Hala orada benim yolumu gözlüyor. Gördünüz mü? E buradan gelirsem de bok yiyeceksin. Ya buradan çıkarsam aklını neyle yiyeceksin sen onu söyle. Bak. Bak Michael Owen mı? Allah! on sekizlik Michael Owen. Çoğunuz hatırlamazsınız, mükemmel bir golcüydü. Ama sonra niye düşüşe geçti? Bir daha böyle ayağı tutturamadı bilmiyorum ama on sekiz yaşındaki Michael Owen'ı çok severim gerçekten. Hocam bu tarafa geldik. Bu sefer de karşı tarafta adamlar var. Aşağıda geziniyorlar, görüyorum. Tabii ki yaklaşacağız. Tabii ki onlar göstermeyecek. Oğlum burada birisi var gibi lan. Teras sesi duydum. Evet burada birisi var. Ne yapıyorsun? Neredesin? Allah seni kahretmesin. Buradan bekliyorsun. Gerçekten inanılmaz bir süreç yaşattı bana. Aa, o da sıkmaya başladı. Tamam sensin bro. Al ben de sana sıkayım. Headshot'ı yedin. Canı sıkmıştır bu. Bayağı göstermez. Şöyle üzerine doğru geldim. Bu noktadan sonra benden çok kaçarım yok ama bölgedeki oyuncu sayısı devamlı artıyor. Galiba buradan çıkamayacağız daha uzun bir süre. Bir bomba denesek kill düşer mi acaba? Bu kadar adam varken belki düşebilir. Şöyle güzel bir bomba kardeşim. Yersen canının sıkıntısı tamamen gidecektir. Yemedi ama orada bir yerdesin. Sen de beni istiyorsun, kabul et. Sen de beni istiyorsun. Buradan ye bombayı. Allah'ıma yedi. Lan gaddar, lan gaddar. Bu bombaları yemek sana yakıştı mı gaddarım? Şöyle geldim üzerine doğru yeğenim. Şimdi bekle, bekle. Seni şöyle hızlıca çekelim. Arkamdan ses geliyor. Allah'ım ne tarafa gelsem diğer taraftan ses geliyor. İnanılmaz bir oyun. Orada birisi uçtu, kaçtı, zıpladı. Şimdi ben de yukarıya doğru çıkmam lazım. Yoksa işler sıkıntıya girecek gibi. Soldan birisinin geçtiğini gördüm. Ama o tek olamaz. Birileri daha var hocam burada. Seni gördüm. O güzel kafanı, o güzel yeğeni gördüm senin. Bak Casper Bey vallahi beyaz kas takmana rağmen gördüm ha. Gözler hala fişek gibi hocam ama kataraktan ölecek. Aa, bir muhabbet ettirmiyorsun.
Bir muhabbet ettirmiyorsun. Hemen bir şov yapalım diyoruz. Cana bak. E baba şimdi beni vurdunuz. Ne bok yiyeceksiniz? Canımı doldurdum. Oynayabiliriz. Nereden çıktın? Şu karşı taraftan, evet, o tarafta birisi gir çık yapıyor. Bunlar kalabalık galiba. Bak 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 yine vaga denk geldim bak. Ne güzel de sıkabilirdim sana biliyor musun? Ne güzel vaga denk geldim. Dur. Açılıyor bu. Burada birisi daha var evet. Seni de gördüm beyazlı. Beyazlar çok yakışmış. Michael Owen. Yedirememiş bebeğim ya. Keşke yedirseydin. Çok kötü olacak senin için ikinci kez ölmek. Yalnız bunların birisi daha var mı emin değilim. Şu taraftaki nereye kayboldu bilemiyorum. Onu kaldıracak büyük ihtimalle. Aha birisi sağdan doğru açılıyor bak. Birisi de bu taraftan açılıyor. Bak nasıl headshot deyip ölmüyorsun. Ölme, sıkıntı yok. Biz bunları çok açtık yeğenim artık. Birileri ölmemesi falan bizi etkilemiyor. Şimdi o dağdaki yine bakıyor. Şunu bir çekersem çok rahatlayacağım. Öbürü açıldı çünkü. Sen hayırdır kime gösteriyorsun kime? Bu arada bileği de kuvvetli ha, o da vuruyor yani, boş değil. Evet öbürü geldi. Öbürü geldi, sağdaki kayaya yanaştı. Bir de soldan birisi gelse tam istediğim senaryo. Araya alınmaya bayılırım. Yalnız bunlardan birini çekmediğimiz senaryoda pushlamamız imkansız. İkisini birden çeksek direkten ölürüz. Bak gösterme Peçix. Gösterdi ve hazin sonuna buluştu. Öbürü de geliyor. Sen Michael Owen musun? Michael Owen yine mi geliyorsun sen bana doğru? Bunu öldürmeye doymadım. Biri de buradan gelmiş. Çok güzel. Gösterecek misin? Oynarsan oynarım ha. Araya aldınız beni lan, öldürün işte. Yok hocam bu bomba bomba atacak. Bizim canımızı sıkacak. Şöyle bir molotof atalım buna ama bak bu kaçacak ya. Bu kaçacağı çok kendini belli etti. Biz hızlı bir şekilde şunların killerini çekmeye gidelim. Bu bir tane delikanlıyı her türlü avlarız. Kaçış bu kaçıştan faydalanalım. Abi burada mısınız? Birbirinizi kaldırdınız mı? Bak ayak sesi geliyor ama sanki kalkmamış gibi. Evet çok kötü bir an. O da o tarafa geçiyor. Onu vuramadık. Seni şöyle çekelim. Sakinleş. Seni de şöyle çekelim. Bak bu da bu taraftan geliyor. Bak dadaşıma bak be. Hocam Erzurumlu muyuz? Lan Erzurum'da ne soğuktuk şimdi ha. Gitsen gerçekten götün donar. Hocam bu arkadaşı da çektikten sonra bölge tamamen temiz diyebiliriz. Seni şöyle çektim, bir ayak sesi daha var. Neredesin o ayak sesi? Bak buradaymış. Bak oyun bize dedi ki on dokuz kill sen aldın, yirminci biz verelim dedi. Ufak bir loot yapıp yolumuza devam edelim. Bundan sonrası daha agresif olacak çünkü rekorluk bir maç gibi duruyor. Hocam bir silah sesi duyuyorum uzaklarda ama ulan bot taklidi falan olmasın, pusuya çekiliyor olmayalım. Burada birileri var. Hocam çok da kastı ya, bota benzemiyor. Böyle böyle bir kasma yok. Bekle, bulacağım sizi. Burada bir yerdesiniz. Neredesiniz lan? Gerçekten çok iyi bir şekilde senkron hareket ediyorlar. Şimdi beni çekmeyi başardınız. Şimdi bundan sonrası ne olacak? Allah gördüm. Merhabalar abi, bir selam vereyim diyor. Allah! Aleyküm selam, aleyküm selam diyelim. Dur, dur. <laughs> Şey yapmayın ya. Fightlayacağız.
Onun nasıl vurdunuz vicdansız gibi. Bak çok sinirlendim şu anda. Şu an fazla sinirlendim ama siz Allah'ın selamına böyle karşılık veriyorsanız bu noktadan sonrasından ben sorun değilim. Geldim üzerinize doğru. Ne yapacaksınız şimdi? Çıkacak mısın? Üzerime doğru oynayacak mısın? Bekle, yattım, sen gittin peçik satırladım. Sen de geldin. Yat lan kahve koymuş bir daha. Allah'ın belası. Ne oldu? Yattınız. Hocam güzel bir pusu denediler. Gerçekten bot taklidiyle mod taklidiyle az kalsın öldürüyorlardı beni ama güzel çıktık bu fight'tan. O ne lan? Bir adam koşuyor burada açıkta. Ne alaka oğlum? Bot musun? Bot değildir ya. Bu, burada ne işi var botun? Öyle şöyle üstünüze doğru gelsem canınızın sıkıntısını alır mıyım? Bak gelemedim. Aa, aa bot değil bu. Bak bak eğilerek yürümesinden anla bak. Lan bu eğilerek yürüyenlere acayip bayılıyorum biliyor musun? Yani sanki görünmez olduklarını falan düşünüyorlar. Şöyle bir molotofla darlayalım o tarafı. Büyük ihtimalle pustu içeride beni bekliyor. Şu taraftan da bir molotof attım. Şöyle yakından yaklaşacağım. Hocam merdivene pusmayız değil mi? Bak vallahi pompalısı var, merdivene pusmuş ya. Ya inanılmaz bir gamer'sın sen ya. Şu bombayla bence bu işi bitirebiliriz. O hareket edecek büyük ihtimalle ama şuradan yer misin acaba bombayı? Yok, yemedi. Bombalarımı da boşa harcıyor gibi hissettim. Hocam merdivenden çıkamıyoruz. Buradan taktik yapıp çıkmaya çalışacağım. Şöyle içeriye girdim. Buradan bir açı verirsen bana seninle oynarım. Çok fazla zamanımı yedim bak, bu kadar açısızlık olmaz. Hocam bu arkadaş gerçekten bir şeyleri bekliyor gibi. Niye bekliyor onu da anlamadım. Arkadaşı falan var acaba dediğim anda araç sesi. Sakin ol, sakin ol. Bunlar kalabalık bir ekip. Evet. <laughs> Hoş geldin Buggy. Evet. Evet. Kaçamayacaktım Bruce Lee. Ulan Bruce Lee kaçar mı be? Ulan o da ne oyuncuydu. Gerçekten iyi de bir dövüşçüydü. Zamanında bilmeyenler belgeselini izlemesini tavsiye ederim. Sen de geldin. Çok güzel geldin. Bak oradan bana bakacak bak. Oradan gösterdiğini fark etmiyor musun? Poyraz! Yalnız kişileri izleme, beni izle. Aa, buradan da gelmiş birisi. Dört müsünüz lan? Zevkten kudururum ha. Dördüncünüz nerede? Hocam yanlışlıkla yine attım tek tek. Bak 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 nasıl sıkıyor. Allah'ın belası nasıl sıkıyor. Sinirlendi. Sinirlendi, arkadaşını kaldırmak istiyor büyük ihtimalle. Olmayınca biraz sinir yapar. Fena sıkıyor ama. Sana o sıkışların bedelini ödeteceğim. Sen kaçma kaçma. Arkadaşına sürüklenme, hepiniz öldünüz siz. Farkında değilsiniz, o da öldü. Birazdan anlayacak. Hocam saygıya geçtim. P doksan mermimiz çok erken bitti. İki zorlu fight'tan sonra maalesef veda ettik. Şimdi şöyle boost'umu fullleyip şuradan bir sis yolu kullanıp ondan sonra çıkmaya çalışacağım ona. Hocam sislerimi açtım. Şu noktada üzerinde doğru gelebilirim. Bak o da bomba atıyor bak. Lan oğlum bana bomba ne yapsın lan? Lan bana kurşun işlemiyor. Bomba ne yapsın? Geliyorum üzerine doğru. Bak kaçıyor. Arkadaşları kaldırmaya mı gideceksin sen? Zaman sıkıntısı mı yaşıyorsun sen? Pompalayayım mı seni? Hocam C'ye basamıyorum. Bekle bekle. C T R L ile hallettim. Sakin ol. Şu taraftan üzerine yeniden geleceğim. Abi şu arabadaki bug'lar bir çözülse var ya, kırk kilo alacağım yemin ederim. Gerçi almışlığım var. Şu tarafa doğru kaçıyor. Vallahi arkadaşlarını kaldırmaya çalışacak. Lan zaman yetmez ki. Hocam ama bu iradesi, Bu gerçekten çabası benim gözlerimi yaşarttı. Ya beyefendi gerçekten inandınız mı yani şu saniyede arkadaşlarınızı kaldırtacağıma size nasıl inanabildiniz bilmiyorum. Arabayı buraya koymuş, bak bir de çatıya çıkıyor. Oğlum çatı ne yapacak sana çatı? Vallahi çatıda bir güzel bir konumda aldı. Abi diyor sen de gel diyor buraya diyor, su çok güzel diyor. Bir bombayla bu işi bitirelim. Gerçekten uzatmak hiç istemiyorum. Şu bombayı ağzına yüzüne yedireceğim seni. Tut bakayım. Üstünde değil mi bomba? Bir de arka taraftan bomba deneyelim. Hocam böyle bir bombamız var gelmişsin ama sen gösteriyorsun. Gösterirsen pompalanırsın. Pompalanırsan gidersin Necmi. Necmi Lo. Güzel nickname'miş kardeşim. Furi ekibine de selam olsun. yirmi altıncı kilimiz oldu. Bu saatten sonra hızlanmamız lazım. Birden on kişi kaldı karşımızda. Galiba ilk bölgede fazla kaldım. Vallahi işaret fişeği. Ani bir dönüşle işaret fişeğine doğru geldim. İşaret fişeği varsa adam kesinlikle vardır. Orada net birilerini göremiyorum. Fena kastı oyunum. Seni gördüm. Seni gördüm. İki kişi çok güzel orada loot yapıyorsunuz. Efe ve Ninja. Oo, tam Türk lobisine denk geldik. Fena linç yiyeceğim bu videoyu attığımda. Bari like atın, abone olun kardeşim be. Şu abone sayımız bir artsın. Yüzümüz gülsün artık be. Bekle. Geldim üzerine doğru. Sen pompalanmaya hak ettin Ninja. Seni de hızlı bir şekilde çekeceğim. Güzel oldu. Hala saygayla devam edip kill alabiliyoruz ama P doksan varmış. Tabii ki hızlı bir şekilde ona geçeceğim. Yalnız şu kasmanın nedenini anlamaya çalışıyorum. A M R de var ama fazla olur. Zaten sekiz kişi var karşımızda. Evet anladım. Kasmanın nedenini anladım. Oo! Oo, en az üç. En az üç. Tamam sizsiniz bro. Mükemmel oyuncularsınız. Bekle şu P doksanı alayım. Bu iş çok çirkinleşecek gibi geliyor bana çünkü. Mermisi falan da iyiymiş. Hızlıca geçebiliriz. Hocam şöyle bir sis atıp çıkmam lazım buradan. Loot'a muta odaklanamadım. İnanılmaz bir şekilde sıkıyorlar her taraftan. Götüm götüm kaçabilir miyim? Vallahi sanki kaçtım. Abi sakin ol ya. Ne güzel sıkıyorlar. Ne güzel sıkıyorlar. Bunlar kalabalık ve üzerime oynamaya başlamış. Biri soldan gelmiş bile. E ne bok yiyeceksin şimdi? Arkadaşların yok. Ne bok yiyeceksin şimdi? Dızo! Seni hatırladım lan. Bekle oğlum, nasıl vuruyorsun manyak? Bir saniye bana aşk yaşatmadı şurada Dızo'yla, bekle. Bekle bekle bekle. Dızo'nun artık kurtuluşu yok. Sen de o ağaçtan bir şey yapabileceğini sanıyorsun sadece. Oo, bunlar geldi. Biri de bu taraftan geliyor. Bak. Bak dört kişi etrafımı nasıl sarıyor bak. Bak eğimleri de güzel ha, fena değil. Vurdular mı can yakıyorlar. Bekle abi, o kayaya geçti. Bu bir tanesi mantarın üstüne çıktı. İşte bu hiç istemediğim bir şeydi. High ground'ı verdik. Şu an istediğim gibi gir çık yapamayacağım. Hocam bu noktadan sonra yapacak en güzel şey, evet bomba sesini duydum, bomba. Oradaki elemanı bombayla çekersek diğerini de çekebiliriz. Çünkü büyük ihtimalle kaldırmaya gitti. Bu beni bombalarken ben de bunları bombalayayım. İyi bir bomba, bunu ye. Bunu ye. Bunu yedin mi? Dızo gitti. Dızo gitti. Bekle. Şu noktada bir bombam daha var. Onu kaldırmaya gelen de gitti. Vallahi o da gitti. Ay Hep de öldürdüğüm kişiler. Bir daha öldürmeye bayılırım. İki kaldınız bro. Ama şu mantardaki çok sinirimi bozuyor. Bana oynatmıyor oyunu. Öbürü de mantarın altına doğru girdi alan. <laughs> Alanı direkt unuttum biliyor musun? Hiç alan yok kafamda. Evet, o açılırken bu vuruyor. O biri açılırken bu şey yapıyor. Fightlamak isteyince de fightlamıyor. Gerçi eğimi de iyi. Eğimi iyi ama alan geldi. Tek başıma bu fight'ı vermek ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Canımı basıp arkada bir mamut var. Onunla kaçarsak çok safe olur gibi geliyor. İnşallah ölmeden. Allah'ım şu noktalarda, şu seviyelerde ölmek inanılmaz can sıkıcı bir şey ya. Çıkıyorum ben, siz de çıkın. Şey yapmayın, bana takılmayın. Bak nasıl sıkıyor lan. Dur bir dur. Şimdi bastım canı, manyak herif, dur bir. İnanılmaz ya. Nasıl hırs yaptılar arkadaşlarını vurdum diye. Bekle. Bekle, sizi de vuracağım. Bekle. Sadece şu an istediğim seviyede değilim. Bak hala sıkıyor bak. Allah. Allah, canım çok kötü gidiyor. Yapma. Lan cana bak. Bandaj. Bandaj, ne olur ölme. Ne olur ölme. Ya ben her maç bunu yaşamak zorunda mıyım? Ölme. Aa. Vallahi ölmedim. Oğlum inanılmaz bir oyun oluyor yine. Gerçekten göz ucuyla yaşadığımız. Öldüm diye bıraktım. Hala sıkıyor. Sıkma oğlum, sıkma. <laughs> Ya ben niye her seferinde bunları yaşıyorum? Ama şimdi sıçtım ağzınıza. Canımı bastım, ne bok yiyeceksiniz? Açıktan nasıl geleceksin üzerime açıktan? Bu mermilerden nasıl kaçacaksın? Vallahi güzel kaçıyor. Bekle, mermim çok az. Öbürü de alttan geliyor. Seni şöyle uzaktan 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 tatlı tatlı temizlemek istiyorum. Nasıl ölmüyorsun? Abi mermimiz kalmadı M dörtte ya. İnanılmaz bir senaryo yaşıyorum yine. Lootsuzlukla, cansızlıkla, her şeyle mücadele. Şu squad takımların olduğu maçlar gerçekten çok keyifli oluyor benim açımdan ama bu noktada birisini bile gözden kaçırırsam katlim vacip eğlenir gibi. Öbürü beyitliyor, seni gördüm. Sonunda bu taraftan alana girmeye karar vermiş. Bak bir de sıkıyor bana lan. sekiz mermim var. sekiz mermim var. Beni böyle uğraştırmasana. P doksana sprey attırmasana. Yok abi, olacak şey değil bu. Hemen gidelim marketten bir loot yapalım. Zaten yine alanda değiliz. En azından hem alana gireriz hem de lootumuz sağlam olur. Evet, filin de canı kalmadı. Abi kaskı, zırhı, bütün mermileri yeniledim. Sonunda oyuna yeniden dönebildik. Allah'tan oyun paramız varmış da bunları hızlı bir şekilde gündeme getirebiliyoruz. Mamut'un canı az ama başka aracım yok ve yine alanda değilim. Ve bunlar da alana nereden geldi bilmiyorum. Mamut belki cover da olabilir bize. Sizi gördüm. Sizi gördüm. Ne güzel koşarak geliyor. Onların da aracı yok. E çok çaresizlik bu. E siz öldünüz şimdi. Ne bok yiyeceksin? Bu kadar açıktan nasıl geleceksin Arda? Bu kadar sabahtan beri bana sıkarken nasıl bunun bedelini ödemeyeceksin? Seni de gördüm. Öbürü de o evin arkasına kaçmış. Hocam yani şu bombaları ala ala bir hal ettiniz beni. otuz kill'deyiz ama bu kardeşle birazcık oynayacağız. Gerçi yine alanda değiliz. Ne kadar oynayabilirim bilmiyorum. Hiç de gösterisi yok gibi. Şöyle bir bomba çektim abi. Bu bombaya öldün öldün ölmedin ben gidiyorum bak. Arkadan kimseyi bulamazsın. Galiba içeride bir yerde. Hiç de çıkacağı benzemiyor. Ve bir adam daha var. Onu unutmamam lazım. Her senaryoda bu zaman kaybı yaratacak bana.
Şöyle mamutumu da hızlı bir şekilde atladım. Artık alana girip son oyuncuyla bu oyuncuyu kapıştırırken yine almam lazım. Adam kaldırma bölgesine geldim. Alanda değil ama bir tık da olsa gözlemleyip öyle hareket edebilirim gibi silah sesleri geliyor kilisenin o taraftan. Evet, orada birisi fightlıyor. Bunu görebiliyorum. Ama çok az bir açı veriyor bana. Şöyle bir denesem acaba sıkabilir miyim? Yok, bu arkadaş başka birine sıkıyor. En azından biri solumda biri karşımda gibi düşünebilirsiniz. Eee alana girecek. Girme be oğlum alana. Girme be oğlum alana. Vallahi ne güzel araçlar var hepsinde, görüyor musun? Acaba bu ne tarafa sıkıyordu? Onu da çok anlamadım ama önümde bir yerde olabilir. Şöyle mamutla gidelim derken seni gördüm. Abi bu taraftaymış adam, buna sıkıyormuş. Gelebilir miyim üstüne? Fightlarsam fightlarım. Fightlarsam çok güzel fightlarım ben de P doksan'ımla. Bekle, mamut düşerken bana sıkamazsın ama çok ayıp bu yaptın. Abi ne kadar pusucu varsa oyun sonunda kalmış. Şöyle geriye çekilelim, o bomba atıyor bana. Tam o anda kaçtım. Güzel oldu, bombayı da yememiş olduk. Şimdi sakinliğimizi koruyalım, bekle. Çok güzel geçti oraya. Mamuta sıkıyorum, boş yere ona sıkmış gibi gözüküyor. Abi zor bir oyun. İnanılmaz mücadelelerden geldim. Buradan bırakmayalım be. Öbür eleman alana ne taraftan girdi onu da görmek lazım. Sol tarafta gördüm. O eğimin arkasından oynayabilir. Bir bomba deneyeceğim ben de o tarafa doğru ama yok abi, en arkadaki kayaya geçti. Bomba mesafesinde değil şu an. Onun, o da atamadı zaten. Bir tane deneyeyim yine de abi. Belki benimki tutar, bu salak atamamıştır. Güzel bomba, bunu ye. Bunu ye. Çık bu taraftan, bunu ye. Yok yok yok, hiçbir şekilde yemiyor. Abi bu tarafta bence öbür eleman ya. Çok fena tribe girdim. Sağdan girecek yeri kalmadı zaten. Önümüzde olması lazım. Lan oğlum hadi göster artık lan. Lan soldaki gelecek. Soldaki mıhlayacak bizi ikimiz de. Bak göster böyle, headshot yedin. Headshot'ı yedikten sonra dönüşü yok biliyorsun değil mi? Molotofumla yakacağım seni. Geliyorum üzerine doğru. Bak nasıl sıkıyor, çaresizliğe bak. Can da basamadı. Headshot yedin. Ne bok yiyeceksin şimdi? O oynadı. Oynuyor delikanlı lan bu. Lan bu çok cesur bir oyuncu. Bekle seni yiyeyim bir. Bekle seni güzelce bir yiyeyim. Retro red. Güzel oyuncuydun. Ve tahmin ettiğim gibi bu da eğimin altından çıktı. Evet. Çok güzel oldu biliyor musun? Sabahtan beri bizim fightlamamızı bekliyor. O da sinsi sinsi yatıyor. Sana bu oyunu verir miyim? Sana bu oyunu yar eder miyim? Sabahtan beri uğraştım. dört kişilik takımın oyuncusun sen. Şöyle içeriye doğru yeni alana da gireceğim. Sen köpek gibi alana koşmanı bekleyeceğim seni. Duydun mu beni? Gösterirsen fightlarım ama. Deli olurum fightlamaya bak. Göster. Yok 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 yok. Sen alana koşacaksın yeğenim. Rahat ol. Evet. Kaldı üç saniyen. iki, bir. Alan geliyor. Çaresizliğini görmek istiyorum. Ne yapacağını bilmek istiyorum. Acaba uçarak mı gelecek, koşacak mı? Prefire mı? Bak bak bak, koşarak geliyor. Lan mümkün mü senin beni koşarak vurmana? Mümkün mü? Barış bra! otuz iki kill kardeş. Tabii ki <laughs> Ulan mümkün mü? Tamam otuz iki kill beş bin dört yüz on bir hasarlı bir oyun ama inanılmaz zorlandık yine ve yirmi dokuz dakika hayatta kalmışız. Tabii ki tek maç olarak sunulabilecek güzel bir video bu. Daha fazla için like atıp abone olmayı ve brapin nokta com'dan alışverişlerinizi yapmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.